Mako?
Yeah, thank you very much.
You are welcome. I am Mokoko.
Oh, yeah.
Just I like funny people.
<laughs> Yeah.
You are funny too, I think. Where are you from?
<laughs> I'm from Japan.
Siva, Siva, what is this?
Yeah, yeah.
Um, uh, hello?
<laughs> Yes. <laughs> Oh, thank you.
I love Japanese people. I love.
Thank you. Why?
Very smart, very polite.
Oh, I see.
Question.
<laughs> What? Oh, why do you?
This is Honda.
Yeah.
This is your car.
<laughs> Good.
<laughs> Before this car, I used to Hyundai. But you are calling Shandai.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Shandai, right?
Yeah.
Suddenly it's broke down.
Mm.
Yeah, and I couldn't sell.
Oh.
But Japanese car is really good.
Yeah. Ah,
Before this car, I was riding the Kawasaki.
oh, yes.
This is Japanese too.
<laughs> Not too expensive.
Uh-huh.
Right.
So you're living in here in L A?
Yes, from this uh, last September because my husband started work.
Uh, you just come to here.
Yes.
But your English is really good.
Thank you.
How did you learn?
<laughs> Um, I learned at my university and I sometimes use English for my work.
Okay.
So,
Because Asian people barely speaking English. Is it hard, right, for your tank, for your first language?
mm, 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 yes, it's very difficult.
It's kind of different alphabet. Mm-hmm. Especially Chinese accent is super hard. It's not understandable. What do you do in here?
Uh, week I will start working for a company, and it's no, <laughs> I wish I could for I work for Japan.
Which company? Yamaha. <laughs> Toyota.
Yeah, <laughs> uh, it's a very small company.
<laughs>
Uh, it's called uh, it's a medical company.
If you use Uber all the time and then if you match with me all the time, your English, this job helping me a lot.
Mm, mm. Oh,
Sometimes you can do Uber.
oh, oh, yeah, yeah,
Believe me, a lot of people just for English doing this job. But you have to be talkative with the people.
yeah.
Many people not talking, right?
<laughs>
Just driving. I'm using Uber too. My driver all never talk with me.
How long have
I don't know why. I'm trying to talk, but your husband, what is he doing? What, where is he working?
um he's working for U C Ah, no, <laughs> it, no, working for the U C L A.
Toshiba. Mitsubishi. U C L A.
Yes, yeah.
Ah, in university.
<laughs> So he's a dentist.
It's cool. He's dentist.
Yes, and he's doing some research. Uh, he's not as good as professor, but working with professor as a team.
Huh, like res- researching crew.
<laughs> Yeah, yes, researching, yes.
But in here, people sometimes going to dentist because the insurance is not covering the dentist.
Ah, uh,
One day I pick up the dentist.
yes, yes.
She told me.
Actually, I'm not paying for the dentist, uh, dental insurance here, so I Can.
Mm-hmm. But your husband is.
Yeah, <laughs> yeah, my maybe yes.
Yeah, I saw. You don't have any problem.
<laughs> Mm.
Where do you live?
In near U C L A, so it's very expensive.
Westwood or Brentwood? Where?
Westwood.
Westwood. Brentwood is super expensive.
Mm.
Arnold Schwarzenegger living in there, you know, right?
Mm, mm.
How much are you paying for rent?
It's two thousand four hundred.
two thousand four hundred.
Yes.
Two bedroom?
Ooh, one bed.
One bedroom.
Yes.
Mm. You don't have kids in here?
<laughs> No.
In Japan?
Uh, no. Uh, we, we don't have a kid.
You don't have. It's good. You,
We just have a good a dog. <laughs> Yes.
you have dog.
<laughs>
Is it new rule in the world? If you don't have kids, you have to buy dog.
Yeah. Ah.
Especially in United States. Everybody chilling with dog.
Oh.
Everyone, almost everyone.
I don't have a kid, but I have a dog.
Mm.
<laughs> It's enough.
<laughs> It's better, better than kids.
<laughs> But you are married?
No, I'm not married.
Ah, I see. Maybe you can.
I am super happy. I broke up with my girlfriend.
Ah, ah, I see.
After that, I born second time. Start the school. I'm going university. I'm getting master.
Oh, oh, what do you study?
Business.
Oh, good.
Yeah, I will be businessman. But my major is electrical engineering.
Yes. Oh, good.
<laughs> Yeah.
Cool. <laughs>
Which car do you wanna buy?
Mm.
If you have a chance now. Toyota, Honda.
Toyota.
Toyota, Honda, Mazda.
Yeah, yeah, yeah.
Mazda is Japanese too, right?
Yes, but I don't like Mazda so much. I used to have a Mazda car, but the service was not so good.
So no B M W, no Mercedes-Benz, just Toyota.
No, <laughs> no, no. Yes, <laughs> yes,
Because of your country, for the help your country, for economy.
yes,
How is currency now in Japan?
yes, yes, <laughs> yes.
One American dollar. How much Japanese money?
It's hundred and ten yen, Japanese yen.
eight hundred?
And then one hundred and ten Japanese.
one hundred ten Japanese yen, one dollar.
Yes.
Okay. Other question.
Mm.
How much are you earning in Japan each month?
Mm. Each month.
Yeah, for yen, and please calculate for the American dollar as well. Um, because I getting comparison.
Uh, it's like mm, he was working for the university as well in Japan.
Like public, so.
Yeah, yeah, yeah. Uh, I think maybe it's seven hundred, seven thousand dollars.
Okay.
Hundred, seven thousand.
Dollar.
Yes. Oh, I see.
Almost same in here and in Japan, because in here in dentist probably earning s-, between seven thousand or ten thousand.
Mm, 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 mm. Why did you choose here?
Because good name, uh, United States, that's it.
Oh.
But we know English, so we don't know another country's language.
Mm.
So we cannot choose. We have just two options, England or United States for the... I, ca-, I cannot come to Japan.
You can. Mm.
Yeah, but six years ago, I work in Colorado, in a hotel in Denver, is like capital of Colorado, yeah.
<laughs> Yes. Oh. Oh, Mm.
Because of that, I was got used in United States, and then after the graduate in my school, in university, again I come back here.
Mm. Mm.
It's the second time for me.
Mm. Mm.
Because I can live in really relax in here, I can work, you know.
Yeah.
Otherwise I cannot live. But the United States, I think not for whole life.
Mm.
I cannot die in here.
Mm. Mm. Where would you like?
I can, I can take something in here for technology, for idea, for other things, and then I can apply in my country.
Mm. Mm. Yeah.
Oh, you wanna buy house, right?
Mm. Yes?
You can buy in Tokyo is easily.
No, it's too expensive.
Oh, really?
<laughs> Yes.
Like one million?
Yes.
Million?
Yes.
Everywhere, you know, in here it's impossible, right?
Yes, it's yeah.
You have to rob a bank.
<laughs> Yes.
I remember Golden Globe. The Golden Globe Awards. It was in there, in like the Beverly Hills Hotel. It's close to here.
Oh.
Yeah, in, in that time, everywhere, every way was closed. And before you, I pick up someone.
Oh.
She actually didn't know English very well.
Mm.
Actually didn't know.
Mm.
I asked, how much are you paying for rent?
Mm. Mm.
She told me four thousand dollars.
Four thousand.
She just come here for, you know, wanna be actress. Here is fine.
Thank you so much.
You're welcome.
I enjoyed.
Thank you so much, you too.
Thank you. Have a
Don't forget five star.
Thank you.
Uh-huh. You know five star, right?
<laughs> Of course, of course I will.
Uh-huh. The right one, people don't know. <laughs> Thank you, you too.
<laughs> Good night.
Biz götü sağlama alalım da baba. Unutur mu unutur.
I'm good. How about you?
Thank you, I'm good. Your name look like, you know, Tekken? Is it like PlayStation game?
Really?
She was Asian too. <laughs> Where are you from?
Uh, from China.
What do you do here?
Um, uh, study English.
To study English.
Yeah.
So you come here with your family?
Um, no, just only.
Just you. Just yourself.
Yes.
Okay. Me too.
My English is not good.
No, no, you, I think it's good, really good. Compared to other passengers, it's good.
Thank you.
You're welcome.
I'm so happy. <laughs>
<laughs> You're living here?
Yeah.
So in Koreatown?
Uh, uh, I know this address. Uh, just you, you.
Mm-hmm. Mm-hmm. You are going home now?
Yeah. I don't know.
So you probably you rent a room in there, right?
Yes, I don't know.
Mm-hmm.
This dress is uh from Koreatown.
You don't know your address? Koreatown when I pick up you.
Oh, uh, just um, uh, just uh, uh, go to the um, Shampoo.
Yes. Uh-huh. Shampoo, for shampoo.
Yeah, for shampoo.
Where is your shampoo?
Shampoo.
So you're not working, right?
Mm, mm, yeah.
You're working?
Magic.
Are you working? Are you, what do you do? For example, I am working now.
Uh, oh, uh, I'm in China as a actress.
Okay.
Uh, but uh, uh, live Los Angeles. Uh, just uh, study. And yes.
Just study. Do you have a lot of friends?
Mm, many Chinese people.
Just Chinese.
<laughs> Yeah.
<laughs> You cannot learn English.
Yeah. So my English is uh, is uh, uh, the keep keep the bad.
You <laughs> I know.
Um, scary, uh, uh scary. Uh, talk the yes.
To people? You scare the people?
No, I just scary the company com uh 交谈 uh,
You scare what?
um how to say uh dial dial dialogue to uh yeah dialogue dialogue to
Dialogue. Dialogue is Chinese language? It's not English.
uh the English language, yes.
Dialogue. <laughs> Maybe not dialogue. So you scared what?
Uh com com uh company com com yeah, company.
Company. You scared company.
Yeah. Uh English the
Show me.
try try I'm scary the uh English.
It stays.
<laughs> Uh, it's difficult.
Ha, you scared to talk with someone to English, but you are speaking very good.
Yeah. Yeah, talk to someone just
Okay.
uh, have it uh, uh, a little. I just little.
So your room, your house, your roommates are Chinese too?
Yeah. No. Just only.
So how many people living in the at house?
Just mine. Just mine. Only mine.
But it's like apartment. Hey, this is like studio
Um.
or one bedroom. How is this?
No.
This is like apartment.
Uh. Um. The park. Uh. Um. My friend uh, is the in the
Mm-hmm.
uh another building.
Your friends in another building.
Yes.
Don't say building. Name is studio or one bedroom. Probably, right?
Uh,
Okay, I will understand you. How much are you paying for rent?
uh, um, 看看两万是多少？两万，
You're paying something, right? It's not free.
呃，除以七，呃，
Yeah, tuition.
Four thousand.
four hundred?
Four thousand.
fourteen? four thousand.
Um,
Each month.
one one month.
For one month. Okay.
Uh,
How old are you? twenty-one? twenty-two?
and
Huh?
thirty,
Sorry?
thirty, thirty.
thirty. Three zero.
Oh yeah.
You look really young. Why? I, I, I look like sixty-five?
Really? <laughs> No, no, <laughs> no.
Why?
Um, <laughs> maybe you have the uh,
Why you laughing me? Mustache.
yes, mushrooms.
Yeah, this is Chinese mustache. Chinese don't have any mustache, right?
<laughs> Yeah, Chinese people don't like mushrooms.
You don't like mustache?
Uh, I say just uh, uh, Chinese people. Uh, many people have the mushrooms.
Many people don't have or have?
Yes, don't don't have.
Don't have. So is it good or bad?
Uh, <laughs>
<laughs>
bad.
You don't like?
<laughs>
Okay, I'm cutting. Okay, I'm cutting. You my scissor. I know here. Here is Park La Brea.
No, is this?
No? Oh, near the Park La Brea. Ah, Palazzo. Famous people living in here. You know, right?
Um, I don't know.
I know.
<laughs> Thank you.
Here is fine. Hey, thanks man.
Yes, nice to meet you.
Nice to meet you too. And don't forget five star.
<laughs> Okay.
<laughs> Bye bye. Böyle oturuyoruz abi. Hiç iş yok. Yemeğimizi de yedik. Eskiden dürümü yerken o etli kısımlarını yerdim. O lavaş kısmı kalırdı. Onu yani yemezdim. Şimdi bir yiyorum abi. Bir yiyorum şimdi. Para yok ya. Acıkırım boyuna. Bir de bu ara zaten ekonomik krizdeyiz. Acıkıp duruyorum abi. Ben acıktıkça para gidiyor. Acıkmamam lazım. Ne olduysa psikolojik olarak yorgunuz diye acıkıyoruz herhalde. Niye öyle oldu? Dün bir yağmur yağdı. Bir yağmur yağdı. Lan Los Angeles'ta normalde yağmur yağmaz. Korona üstüne yağmur. Abi evden adımımı attım, spor ayakkabı giymişim. Bir bastım job. Bileğe kadar ıslandım. Sipariş de almıştım, onu da bırakmam lazım. Cırcır olacağız abi. San Francisco'daki arkadaşla konuştum, daha kötüymüş. New York zaten hep bitti. Orada millet hep göt göte. Orada iyice yayılır virüs. Ben de böyle arabada oturuyorum abi. Şu an normalde Los Angeles karantinada. Gençler evlere, evlere gençler. Evde kal. Gerçi hep eski püskü arabalar var. Zaten bunlar diyordur içinden biz ölsek ne olacak? Bak hiç zengin adamlar yok. Lüks arabalar yok. Onlar tabii canını seviyor.
Sorry bro, I don't have money man. No, really I don't have. Sorry about it. Ya oğlum bu nedir ya? Bunlara devlet diyor ki ben diyor size diyor bu yurt vereceğim diyor. İstiyorsanız kalın diyor. Bunlar abi istemiyor, beğenmiyor. Şimdi bunların psikolojik sorunları olduğu için bunlar yurtta kalmak istemiyor. Para versen gidiyor ya gidiyor bale alıyor. Ya gidiyor kafa yapıcı bir madde alıyor. Abi gecenin dördünde çalışınca böyle oluyor. Bazısı da bıçaklı bıçaklı geziyor. Bizim burada bir tane arkadaş var. Türk. Kız. Öyle benim gibi gece girmiş bir yere. İki tane homeless, sen bunun boğaza atla. Daha yeni. Bunun çantayı çal. Çantanın içinde de bu kızın her şeyi varmış. Kız da ne bilsin. Abi yani burası da bir acayip. Yani bir gün bana da atlayacaklar ama dur bakayım ne zaman. Daha demin bir tane kızla tanıştım. Markette. Kız nasıl güzel. Asyalı. İşte öyle bir tanışma fırsatı bulduk. Dedim nerelisin dedim. Ben dedi Japonum. İyi. Dedim ne yapıyorsun dedim. Takılıyor musun? Takılıyorum dedi. İstiyorsan dedim gel dedim. Beraber takılalım. İyi dedi. Ne yapalım? Aç mısın dedim. Açım dedi. Ben dedim ben de açım. Yemek yiyelim dedi. İyi dedim. Buna bir yemek ısmarladım. Ben de yedim. Anam. Kız bir yiyor. Bir yiyor görsen sanki daha önce yemek yememiş gibi. Ben yani mağara adamı gibi yemek yiyen adamım. Normalde ben bile şaşırdım. Kız dedi benim dedi telefonum yanımda değil dedi muhabbetin ilerleyen sırasında. Nerede dedim. Evde dedi. Tamam dedim al istiyorsan dedim. Çünkü başka bir yere gidecektik uzağa. Kız dedi yok dedi gerek yok telefonumu almaya. Ben bir şaşırdım yani güveniyor bana dedim herhalde. Kızın cüzdanı falan da yok zaten yanında ama markette. Şimdi oldu daha demin. Sabahtan beri Gülşen dinliyorum abi. Ne kara kaşına ne kara gözüne. Saat şu an dörde geliyor sabah. Ee, kıza dedim ne yapacağız falan, ne yapmak istiyorsun dedim. Dedi istiyorsan dedi size gidelim takılırız. İyi. Kız nasıl güzel ama. Fena. Yani ben mizansör adamım şu an. Hiç makara yapasım gelmiyor. Neyse biraz takıldık ettik. Kız baktım soğuk davranıyor. Hiç oralı olmadı. Vallahi bak. Kız dedi istiyorsan bana Uber çağır ben döneyim dedi. Tamam dedim nasıl istiyorsan dedim. Söyle dedim adresi. Kız yine aynı marketin adresini verdi. Camı kapayım lan dondu. Kız ondan sonra söylemedi adresi. Ben şaşırdım. Aha kız yazdı şimdi. Allah'ım yarabbim.
Yani bizim gibi adam ne hallere düştü ya. Dedim niye dedim hani evinin adresini söylemiyorsun? Yok dedi, ben dedi korkuyorum, ilk şimdi yeni tanıştık çekiniyorum dedi. E dedim yeni tanıştık dedim, eve geldin nasıl olacak, yanında telefon yok, bir şey yok. Ben dedim ya kötü adam olsaydım dedim. Ki bazen kötü adamımdır. Dedim gel dedim ben seni bırakacağım. Uber'e Uber'e boş ver. Gecenin saat üçü. Tamam dedi. Yine gittik markete. Çektim bunu, dedim ki madem dedim senin yanında cüzdan yok. Ne yapıyordun dedim markette. Yok dedi ben dedi hırsız değilim falan filan, sen yanlış anladın. Tamam dedim ne yapıyordum ben bir şey demedim. Yok dedi sadece dedi story inceliyordum dedi. Ya dedim şimdi dedim o market dedim yıllardır aynı store var dedim. Sen dedim madem evin orada ne inceliyorsun dedim. Kızın gözleri doldu bir anda. Dedi ki ben buraya dedi kaçtım dedi. Ee, babası Çinli, annesi Japon, ne öyle bir şey. Kaçtım ben buradan e, onlardan dedi. Onlar beni hep dövüyordu dedi. Zaten ayrı, ayrılardı dedi. Gelmiş buraya işte irtica programı var burada işte sığınma programı, ona başvurmuş falan. Tamam dedim, ev dedim ne iş? Ben dedi homeless yurdunda kalıyorum dedi, evsizlerin. Çok erkek var dedi, beni dedi rahatsız ediyorlar dedi. Odamda dedi Allah'tan kız var ama dedi o dedi deli, rahatsız dedi. Tamam dedim. Bir de dedi bir dedi kötü bir deneyimim daha var dedi. Ne dedim? Bunun eski bir tane erkek arkadaşı varmış. Bunu hamile bırakmış. Dedim hamile misin? Yok dedi aldırdım dedi. Ama dedi yok oldu dedi çocuk ortadan. Amerikalıymış. Doktor sormuş buna kimin kimsen var mı diye. Yok demiş. Para ödemek zorunda ama devlet karşılıyor bunları. Bu evsizleri ve ilticaya başvuranları. Doktor dedi ağladı dedi. Kız da ağ- ağlıyor tabii bunu anlatırken. E biz de dedim yani insanız dedim. Bu da dedim kalp dedim ya. Ya artık yeter dedim. Bir kızdan hoşlandık. O da homeless çıktı. Şimdi de bir daha kafam attı dedim bari biraz çalışayım para kazanayım. Kıza o kadar yemek ısmarladım. Şimdi aldım abi yemeğimi. Adama da geç kaldım, ayıp oldu. Şunu vereyim. Böyle tuhaf tuhaf hikayeler beni bulur abi. Neler neler Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kız bir yerden ağlıyor. Şimdi her yerde homeless görüyorum. Ben homeless gördükçe bir fena alıyorum. Benim daha önceki kız arkadaşım da, yani gerçek kız arkadaşım da böyle abi sorunluydu. Demek ki ben sorunluları çekiyorum. Onun da annesi daha iki yaşındayken o trafik kazasında vefat etmişti. Babası kullanıyor arabayı. Bu da annesinin kucağında. Burada yanında oturuyor. Kızı korumak için işte sarıyor falan. Yani resmen kendini feda ediyor gibi bir şey olmuş. Tabii babası bunu tam olarak anlatamıyor ama O da hep böyle içerlenirdi, duygu, duygulanırdı. Annesinin videolarını izlerdi falan. İlk sesini duyunca ne kadar tuhaf olduğunu bana böyle bastıra bastıra anlattı. Şi- şiirleri falan açmadan duramıyorum. Şimdi onları dinliyorduk da YouTube bizi rehin alıyor abi. Bir sal da bir yolumuzu bulalım ya. Dinletemiyoruz. Şimdi kapattım. Halbuki şimdi alttan ne güzel gelecekti. Ona göre anlatacak, kırmızıda geçtim. Saat oldu dört buçuk zaten. Polisler bile götü devirdi uyuyor. Bir homeless'lar var, bir ben varım. Amerikan bayrağını da asmış çakal. Ne yapıyorsunuz lan burada? Şuraya onların yanına gidip bo diye bağırsam beni bir doğrarlar. Zaten kaybedecekleri bir şey yok. Hapishaneye gittikleri zaman daha çok hoşlarına gidiyor. Sıcak bir ortam. Hazır yemek. Korona da var her yerde ama. Korona morana mı kaldı? Zaten delik deşik olduk. Annem arıyor abi. İnşallah izlemez bu videoyu. Annem arıyor. Evde misin diyor diyorum. Tabii evdeyim ben diyorum ya. Evden daha çıkmışlığım yok benim ya. Ben hiç çıkmam dışarı zaten diyorum. Lan daha eve giremedim. Şu gençler, gençler, gençler. Normalde siparişi götürmen lazım da. Uh, hello, it's DoorDash. I am here. Yeah, I am in front of the door.
Okay, I'll be right down. Thank you.
Yeah, thank you so much. Bye bye. Thomas seni. Normalde götürmen gerekiyor da işte. Saat geç abi, beni uğraştırmayın. Terlikle çıktım. Yani bazen böyle tuttu mu damar benim tam tutuyor abi. Daha demin açtım camı. Yaktım cugarayı. Nadir içerim. İçtim mi tam içerim ben. Delikanlı gibi içerim. Fizikte ucuca ekleme yöntemi vardı ya. Onun gibi baba, yak söndür, yak söndür. Çünkü bana, bana geldi mi tam geliyor. Ben zaten güçlüyken bizimkiler, ben yedi yaşındayken mi kaçtım lan, dokuz muydu neydi? Bizimkiler boşandı. Ben orada anladım. Anıl dedim oğlum dedim, sen dedim kaza oturdun. İstanbul'daydık o zaman. Benim bütün hayatım orada, arkadaşlarım orada. Full sokakta top oynardık. Sitede böyle. Bir sürü arkadaşım vardı. O zaman sokakta top oynanıyordu abi. İlk PlayStation iki bende vardı. Bütün mahalle bana geliyordu. Ulan ne günlerdi. PlayStation bir olan zaten ilahtı. Benim ikim vardı. Babam sağ olsun. Babamı da buraya gelince kaybettim. Yani zor zamanlardan geçtik. Halen daha geçiyoruz. Sonra Anıl niye makara yapıyor? Abi ben makara yapmazsam benim hayatım geçmez abi. Artık yapa yapa makara yapa yapa ben bıktım. Ben bıktım. Ben ne güzel İstanbul'da yaşıyordum abi. Gözümüzü bir açtık Samsun'dayız. Bura nere anne? Dedi biz boşandık. E dedim niye boşandın? Dedi şimdi moda.
Modaya uymak lazım dedi. İyi dedim. Sonra zaten bir de bana sor onu. Benim psiko, ben geceleri ağlıyordum. Annem geliyordu, yapacak bir şey yok. Üstümü yalandan örtüyordu falan. İyi gidi. O zaman anneannemin evi de tabii büyük değil. Onun evinde yaşıyorduk. Onun anne, anneannem de teyzemle kalıyor. Benim annemle abim çekyatta yatıyordu. İki tane çekyat vardı. Ben tekli koltukta yatıyordum. Vallahi lan. Tekli koltuk vardı bizim abi. Açılıyordu. Açılıyordu da lan göt kadar oluyordu. Ona nasıl sığıyorsam, nasıl küçükmüşüm ya. Zaten ben küçükken var ya tığ gibiydim. Tığ tığ. Annem yanında gezdirmiyordu. Arkadaşları soruyordu bu kimin oğlu diyordu. Kapıcının oğlu diyordu. Yok canım şaka, o kadar da değil de. Yani o kadar zayıftım ki. O zamanlar kadınlar arasında ayıp karşılanıyordu çocuğun çok zayıf olması. Ben de öyleydim. on kiloydum ya. Zaten ben rahatsızdım. Hiperaktivite hastalığı var. Duramıyorum. Her gün kavga ediyorum okulda. Büyük çocuklara dalıyordum, dayak yiyordum. Kafamı gözümü patlatıyorlardı. Abim bir güzel döverdi. Annem döverdi. Babam zaten yani beraberken iyi döv, o da iyi dövüyordu. Bak benim sağ kulağım daha kepçe. Hep oradan tutuyordu, kaldırıyordu. Bugün de damara bağladık. Şimdi bir de yatmadan Karadayı'daki şiirleri çaktı mıydı? Ben abi zıp çıktı gibi olurum. Ha geldik bizim sokağa. Uyumayın ulan.